Evet, herkese merhabalar, MG Emlak ailesi, hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere 325 metrekare arsa içinde müstakil 3+1 ayrı mutfak lüks villamızın tanıtımını yapacağız efendim. Kendine ait müstakil havuzumuz da var. Şöyle güzel bir girişimiz, kat mülkiyetine kadar iskanımız, her şeyimiz mevcut. Ön tarafta efendim giriş anından itibaren sol tarafta otoparkımız düşüyor. O alana doğru devam edeceğim. Evimin asıl ana giriş kapısı burası. Burada bir portmanto ayakkabılık bölümüm var. Sağ tarafta da havuzum var. Gayet makul fiyat çerçevesinde efendim 12,5 milyon TL'miz var diyorsanız buyurun gelin lüks villamızın sahibi olun efendim. Burada otopark girişimiz var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yaklaşık bence buraya 3 araç rahatlıkla sığar. Şöyle devam edelim. Köşe başı efendim villamız 3+1 lüks. İşçiliğini içeri girince detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi rahatlıkla 3 araç rahat alır efendim. 3+1 ayrı mutfak, dubleks müstakil villamız efendim. Müstakilde havuzumuz mevcut. Böyle kısa bir bahçe, çiçeklendirme, peyzaj alanı gibi alanlar bırakıldı. Geri kalan alanlarda efendim şöyle görmüş olduğunuz gibi buraya aslında bir pergüle de keyfinize göre çıkabilirsiniz diyorum. Devam edelim. Altın yükseldi, dolar yükseldi. Genel piyasadan bahsedecek olursam ama alan her zaman kazanıyor. Fiyatlar bir tık düştü, onu söyleyeyim. Akbük'ten müstakil villa almak isteyen değerli izleyicilerimiz, takipçilerimiz bu villayı kaçırmayın derim. Şöyle efendim görmüş olduğunuz gibi hemen hemen yaklaşık 20-25 metrekareye yakın güzel de bir dikdörtgen havuzum mevcut. Fayansları, her şeyi detaylı bir şekilde güzel. Devam edelim. Antrasit moda biliyorsunuz. Bu senenin modası antrasit. Evimizin dışı antrasit fakat iç dizaynını görünce hepiniz diyeceksiniz ki Akbük'te böyle villalar var mı? Sağ köşede de bir peyzaj alanım var. Orayı da değerlendirebilirsiniz. Burası şezlong alanım. Çeşmelerim mevcut. Devam edelim. Burada ön peyzaj alanım var. Burayı güzelce bir dekore edebiliriz bence. Taşlar vesaire, yürüyüş yolu vesaire gibisinden. Şöyle tekrardan evimizin efendim ön tarafına geldik. Buyurun hep beraber içeri girelim. Şimdi buranın yaz kış oturuma çok müsait. Onu başta söyleyeyim. Asıl çelik kapımız içeride. Fakat bu görmüş olduğunuz alan kapalı. Şöyle pimapenlerle kapatıldı. Kapı girişi gibi düşünün. Ayakkabılarınızı vesaire buralara koyuyorsunuz efendim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tertemiz, hiçbir şekilde şöyle boydan güzel bir portmantom var. Ayakkabıların içeride hiçbir şekilde işi yok. Ana kapımızı göstereyim. Şöyle çelik kapımız da güzel. Yeni sistem. Şöyle taşlı maçlı. Şimdi efendim ana giriş kapımızdan girdikten sonra sağ tarafımızda bizim salonumuz var. Ayrı mutfak, salon çok güzel. Oturma alanı çok geniş. 325 metrekare arsa içinde şöyle mükemmel LED ışık sistemi, elektrik sistemi olan dizaynı, akıllı ev panjurlarımız, her şeyimiz mevcut efendim görmüş olduğunuz gibi. Her tarafta da şöyle boydan pencerelerimiz var. Evimiz gayet güzel ve ışık alıyor. Şöyle devam edelim. Şöyle ufak tefek eksikleri var. Onlar tamamlanıyor. Yaz kış oturum için ideal dememin sebebi şu görmüş olduğunuz kapı efendim. Klimayı açtığınız zaman kışın burada rahatlıkla ısınırsınız. Kapıyı da kapattığınız zaman herhangi bir ısı kaybı da oluşmaz. Şöyle TV ünitesi yerimiz hazır. Gayet şık. İç dizaynına ben çok güveniyorum. Bu şekilde yapan müteahhit abilerimi gerçekten de tebrik ediyorum. Bu salondan da efendim şöyle görmüş olduğunuz ön alana tekrardan çıkabiliyorsunuz diyorum. Devam edelim. Pimapenlerimiz antrasit. Şöyle görmüş olduğunuz gibi elektrikli panjurlarımız var. Bunu basılı tutmadan kumanda modunda daha güzel. Hiçbir şekilde vakit kaybı olmuyor. Buradan da efendim ailecek oturduğunuz zaman çocuklarınız havuzda eğlenirken onları buradan kontrol edebilirsiniz diyorum. Tekrardan elektrikli panjurumu kapattım. Şöyle sistem olarak tertemiz. Şehir dışına gideceğiniz zaman da efendim buraları kapatıp tekrardan evinizin içine toz vesaire girmez. Fakat bulunduğumuz yerde de toz toprak yok. Yolumuz mıcır. Gayet de güzel, ulaşımı kolay. Denize 1,5 kilometre civarı. 3+1 ayrı mutfak efendim. Müstakil villamız diyelim. Burayı kapattım. Şimdi şurada efendim merdiven altı boşluğu olarak yemek öncesi el yıkama, lavabo şeklinde ve aynı zamanda çamaşır makinesi bağlayabilirsiniz diyorum. Burayı da kapatalım. Evimizin iç kapıları gerçekten çok güzel. Burada şöyle bir vestiyerin hani kısası olur. Bir ayna asılabilir. Bir dekoratif bir şeyler yapılabilir. Şuraya birkaç böyle figür bir şeyler koyabilirsiniz diyorum. Devam ediyoruz. Şimdi ayrı mutfağımız gayet geniş, ferah. 13-14 metrekarelik. Şöyle biraz daha geniş göstereyim efendim sizlere. Gerçekten mükemmel dizayn edilmiş. Kahve köşesinden, barista köşesinden tutun. Şöyle boydan görmüş olduğunuz mükemmel bir mutfağımız var. Hanımlar ekran başına. Şöyle siyah granit damarlı tezgahımız aynı zamanda ayna camlıdır kendisi. Şöyle parlak ve mat tonlarında çok güzel. Burada efendim mutfak arası tezgah seramiğimiz mat, aynı zamanda da parlak gözüküyor. Şöyle bakın, duruşu mat ama yaklaştığınız zaman da parlak gözüküyor. Üst dolaplarım keza şöyle açalım. Burası aspiratör ocak yerimiz. Her şeyimiz mevcut efendim. Sadece evimiz yeni sahibini bekliyor. Güzel bir temizliği yapılacak. Boydan yapılmasının avantajı yaz kış efendim oturacağınız zaman burada şöyle buraları da kuru bakliyat vesaire tabak çanak için kullanabilirsiniz diyorum. Devam edelim. Mutfağımızın görmüş olduğunuz gibi çift giriş çift çıkışı var. Şöyle mutfağımızdan buradaki ön Veranda alanıma da çıkabilirsiniz. Aynı zamanda otopark alanıma çıkabilirsiniz. Ya da şuradan efendim evimizin asıl ana giriş kapısına eşiniz vesaire pazardan marketten geldiği zaman buradan hemen hiç yorulmadan market eşyalarınızı buradan taşıyabilirsiniz. Bu da çok güzel bir detay. Ev gerçekten çok kullanışlı. Şöyle burası da barista köşemiz. Kahve makinesi, latte macchiato vesaire. Burada efendim mikrodalga, fırın vesaire yerimiz. Burada da güzel geniş bir buzdolabı yerimiz bırakıldı. Aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi dükkanlarda bulunan spot ışıkları evimize farklı bir mimari, farklı bir detay katıyor. Buraları da kapatalım. Her yerde elektrikli panjurum mevcut. Şöyle görmüş olduğunuz gibi otomatik kendisi kapanıyor. Büyük bir avantaj. Devam edelim. Burada da kısa bir asıl ana giriş kapımız sağdaydı efendim. Şöyle burada kısa bir hol antre, hemen hemen 4-5 metrekarelik bir antre alanımız mevcut. Bunlar efendim son sistem profil, büyük biraz. Baba diyoruz, kocaman. Şöyle antrasit tonlarında aynı şekilde mermerlerimiz mevcut. Çıkış alanı yukarıya doğru gerçekten geniş. Özellikle dizden rahatsızlığı olan misafirlerimiz bu villada hiçbir şekilde, bakın merdivenler çok geniş ve ferah. Şuradan da tutanağımız var. Hiçbir şekilde zorluk çekmezsiniz efendim diyorum. Devam edelim. Şimdi yukarı çıktığımızda da efendim şöyle L şeklinde güzel bir hol antre alanım var. Biz sağdan başlayalım, devam edelim. Yatak odalarımızın içinde efendim şöyle laminat parkesini sizlere göstereyim. Kir göstermez, gayet temiz, ferah bir laminat parke seçimi. Şöyle boydan camımız var. Burada efendim dolabımız var. Televizyon yerlerimiz hazır. Şöyle göstereyim sizlere. Ferah bir ebeveyn banyolu yatak odam efendim burası. Aynı zamanda boydan şöyle görmüş olduğunuz gibi gömme gardıroplarım da mevcut. Buradan da efendim şöyle ucundan deniz manzarası görüyor ama diğer odamdan daha güzel bir manzaraya hakimiz diyorum. Yine aynı şekilde LED ve ışık sistemimiz gayet güzel. Şöyle şurada efendim kapıyı kapatalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gardırop almanıza gerek yok. Evle bütünleşmiş mükemmel bir şöyle gardırop sistemi mevcut. Geliyorsunuz direkt efendim. Eşyanız vesaire neyiniz varsa direkt koyuyorsunuz. Burası ebeveyn banyolu yatak odam. Banyomu da sizler için göstereyim. Gerçekten şahsına nazır, güzel, kaliteli işçilik sunan farklı bir mimari, farklı bir yapı. Akbük'te görmüş olduklarınızın dışında diyorum. Şöyle tam bir ebeveyn banyosu diyebilirim. Her şeyim mevcut. Güzel bir duşum, tuvaletim. Aynı zamanda lavabom burada, Hilton banyom burada. Aynı zamanda benim en çok ev alırken dikkat etmenizi istediğim şey şudur. Havalandırma penceresi özellikle banyolarda çok önemli efendim. Devam edelim. Yatak odamıza bir de buradan bakabilirsiniz. Şu kısayı da kapatalım.
Devam ediyoruz. Şimdi burası ebeveyn banyolu yatak odamız. Şöyle L şeklinde dediğim gibi bir hol antre alanım var üst katta. Burada efendim sağda da ortak kullanım banyo alanım mevcut. Şöyle sizlere gösterelim. Burası bir tık daha geniş. Görmüş olduğunuz gibi lavabomuz gayet geniş ve ferah. Şurada efendim bir tuvaletimiz. Aynı zamanda buradan da mükemmel bir şöyle mişli, buraya şampuan vesaire koyabilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel bir sıfır duşumuz var. Yerlerdeki bakın tam bir otantik, hani Türkiye'yi temsil eden seramikler bence bunlar olmalı. Gerçekten şöyle tertemiz, bizim eski tip halılara benziyor. Güzel bir seramik seçimi. Aynı zamanda havalandırma penceremiz burada. Fiyatımız 12,5 milyon TL. MG Emlak güvencesiyle efendim evimiz sizlerle. Şurada bir çatıya çıkma boşluğum var. Çatıda herhangi bir arıza vesaire durumunda buradan efendim çatıya çıkışımız da mevcut. Şimdi diğer yatak odamıza geçelim. Hemen hemen 15-16 metrekarelik. Burası deniz manzaralı. Yerlerlik yine laminat parke efendim. İşçilik mükemmel. Televizyon çıkışına kadar mevcut. Yatağımız bu tarafa geliyor. Şuradan şöyle hem havuza bakıyorsunuz bu yatak odamdan. Benim favori yatak odam tabii ki de burası. Şuradan hem yatak odasından havuza bakıyorsunuz. Aynı zamanda da şöyle güzel bir Akbük'ten Fevzi Paşa'ya doğru karşımız tam Fevzi Paşa oluyor efendim. Bilenler bilir, Sahte Cennet mevkinde güzel plajımız da orada mevcut. Şöyle bahçeye de yukarıdan bakmak isterseniz. Bu yatak odamız bu şekilde efendim. Şöyle hem full manzaralı, aynı zamanda Fevzi Paşa'ya kadar da güzel bir detay var. Şöyle zeytin ağaçları vesaire. Şöyle odamızın diğer geri kalanı burada da aynı şekilde efendim sistemimiz görmüş olduğunuz gibi gömme dolabımız hazır. Herhangi bir gardırop parası vermeyeceksiniz. Evimizi aldığınızda bu da fiyatımızın içerisinde efendim. Şöyle boydan güzel. Biliyorsunuz yani bence en ideali bu. Müteahhitler yaparken efendim şöyle boydan koysunlar, insanlar bir daha bir daha uğraşmasın. Şimdi buraya yatağınızı koyduğunuz zaman şöyle tarif edeyim. Buraya efendim komodinler geliyor. Yatak şöyle ortaya geliyor. Bakın bu sizi hiç rahatsız etmiyor. Ekstra size alan sağlıyor. Yatak odanızda hareket edebilecek alanlarınız olması gerekir. Artık eve alanlar, son müşterilerimiz özellikle yaz kışa dönüyorlar. Çünkü Akbük'ün havası yaz kış görmüş olduğunuz gibi güneşli. Burada da efendim şöyle genç odası diyebileceğim küçük bir odam var. Hemen hemen 12-13 metrekare. Aynı zamanda işçiliği bütün hepsinde olmuş olduğu gibi sabittir. Şöyle devam edelim. Efendim evimiz denize 1,5 kilometre civarı. Akbük'te yeni alıcısını bekliyor. 12,5 milyon TL efendim. MG Emlak güvencesiyle sizlerle 0532 052 91 45 numaralı telefonlarımızdan bizleri arayarak rezervasyon yapabilirsiniz diyorum. Hepinize saygılar, sevgiler, hoşça kalın.